Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Rabbimiz Allah Teala ve Tekaddes Hazretleri biraz önce eda ettiğimiz yatsı namazımızı, bütün namazlarımızı, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Azimuşşanları, vermiş olduğumuz sadakalarımızı, tutmuş olduğumuz oruçlarımızı, rızasını kazanmak amaç ve ümidiyle yapmış olduğumuz bütün hayır ve hasenatımızı, ibadetlerimizi dergahında, yüce makamında, eksikleriyle, kusurlarıyla, ahseni kabulüyle makbul eylesin. Rabbimiz Allah Teala elhamdülillah bizleri dinine seçti, mümin Müslüman kıldı. Rahmet Peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme ümmetledi. Rahmet kitabının etrafında, Kur'an sofrasında bizleri buluşturdu. Evim diye zikrettiği camilerin cemaati, üyeleri, hizmetkarları, işçileri, yaşatıcıları eyledi. İslam sancağı altında bizleri cem etti. Rabbimiz Allah Teala'dan böylesine güzel bir akşamda, Kur'an sofrasında bir araya gelmişken arzumuz, isteğimiz, münacatımız, dilekçemiz odur ki, kıyamete kadar bizlerin, neslimizin, ila nihaye zürriyetimizin bu güzelliklerle yaşaması, son nefeste ancak söylettirdiklerinin söyleyebildiği ve söylendiğinde hemen sonrası kurtuluş olan, zafer olan, cennet olan o kelimeyi münciye ile, kurtaran kelime ile verdiği emanetini teslim etmeyi buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek verdiği emanetini teslim etmeyi Rabbimiz Allah Teala bizlere, ila nihaye neslimize, bütün müminlere lütfeylesin, ikram eylesin. Rabbimiz Allah Teala Büyük bir sınav veren, bütün ümmeti Muhammed'i temsilen kıblemize sahip çıkan, Mescid-i Aksa'yı canları pahasına müdafaa eden Filistinli kardeşlerimizi katından, yeryüzünden destekleyerek içinde bulundukları bu sıkıntılı durumdan zaferle, devletle çıkmalarını nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, kıymetli gençler, geçen hafta sohbetimizde maneviyatın bize kazandırdıkları konusunu işliyoruz. İkram konusuna elhamdülillah geniş bir yer ayırdık. Deryadır ikram konusu. Maneviyatımızı güçlendirecek unsurlar başka bir ifadeyle. Bugün inşallah onlardan üçüncüsünü göreceğiz. Adalet. Zaten adalet konusunu işlerken biz bu noktaya geldik. Elbette ki adalet deyince ilk akla gelen şüphesiz odur. Yönetimdir, devlettir. Rabbimiz Allah Teala kutsi bir hadis-i şerifte malumunuz. Kıyamet gününde diyor Rabbimiz Allah Teala, hiçbir gölgenin olmadığı bir zaman diliminde Allah Teala şu 7 sınıf insanı kendi gölgesinde özel misafirleri olarak ağırlar. 7 tane madde sayılır. Birincisi şüphesiz imamun adilundur. Adil bir imam. Adil devlet başkanı yani. Adalet sahibi devlet başkanı. Yönetimde yukarıdan aşağı doğru bu kadar önemlidir. İleride o konuyu Allah nasip ederse geniş bir şekilde ele alacağız. Adalet hayatın her alanında var. Zulmün zıttıdır. Adaletin zıttı da zulümdür. Dolayısıyla zulüm deyince aklımıza gelen bugün büyük şeytan Amerika'nın, onun küçük yavrusu küçük şeytan İsrail'in bütün dünyanın gözünün önünde hiçbir kutsal tanımadan, insanları öldürmekten zerre kadar rahatsızlık duymadan, daha çok nasıl öldürebiliriz anlayışıyla yaptıkları bu elbette ki zulmün tsunamisidir. Bu tsunami'nin fırtınası bunları cehennemin en alevli yerine atacaktır. Bundan zerre kadar bir şüphe yok. Atacaktır. Bizim elbette ki konumuz arkadaşlar, yaşarken nasıl adil bir şekilde yaşayabiliriz?
Rabbimiz Allah Teala bu konuyu her defasında Kur'an-ı Azimuşşan'da dikkatimize sunar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashab-ı kiramı devamlı bir şekilde bu konuda ikaz etmiş, uyarmıştır. Kainatın efendisi ashab-ı kiramla birlikte otururlarken şöyle sordu. Dedi ki, mel müflis. Ashabım dedi, müflis kimdir? İflas eden. Ashab-ı kiramdan bazıları dediler ki, ya Resulallah, müflis men la mâle leh. Malı vardı, değişik sebeplerden dolayı ticaret yaparken iflas etti, zarar etti, kaybetti veya afetlerden dolayı varlığını yitirmiş insandır dediler ashab-ı kiram. Peygamber Efendimiz buyurdular ki, leyse bizâk. Dedi bu değil. Leyse bizâke. Müflis başka bir şey dedi Peygamber Efendimiz. Sonra şöyle devam etti cümlesine. وَلَكِنَّهُ الَّذ۪ي يَأْتِي يَوْمَ الْقِيَامَةِ بِحَسَنَاتٍ. Kişi kıyamet gününe bu dünyadaki günlerini tamamlamış, ömrünü tamamlamış, ahirete göçmüş, hesap kitap günü gelmiş, hesap kitap için huzura alınmış. İyilikleriyle gelir. Bir hasenati, iyilikleriyle gelir. Ancak yanında taşıdığı, birlikte götürdüğü tek şey iyilikleri değil. Ve ye'ti kad zaleme hâzâ. Yanında zulüm de getirdi. Başka? Ve şeteme hâzâ. Şetim, kötü söz de getirdi. Diliyle kötü söyledi. İnsanları tahkir etti. Küçük düşürücü söz ve davranışlarda bulundu. Gönül kırdı. Ve ahaze mâle hâzâ. İnsanların malından kendi malına kattı haksız yere. Sonra kainatın efendisi bir şeye dikkat çekti. وَلَيْسَ هُنَاكَ دِينَارًا وَلَا دِرْهَمًا. Kıyamet gününde dinar ve dirhem geçmez. Dinar biliyorsunuz altın para, dirhem de gümüş paradır. Ahirette para geçmez, mal mülk geçmez. Nasıl muamele edilecek bu insana?
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bakın şimdi burası son derece önemli. O davalarda geldi. Kendisi de orada. Bu durumda olanlardan geldi, şikayetçi, hesap kitap yapıldı. فَيُعْضَوْنَ مِنْ حَسَنَاتِهِ. Hak sahiplerine önce iyiliklerinden verilir ona. İnna Allah la yazlimu mithqale zerre. Allah zerre kadar haksızlık yapmaz. Mahkeme-i Kübra'yı kurmuş Rabbimiz Allah Teala. Efendim kimin hakkı varsa herkes efendim şeyler, zabıtalar son derece güçlü melekler. Hiç kimsenin itiraz etme şansı falan yok. وَلَا يَتَكَلَّمُ نَفْسٌ اِلَّا بِإِذْنِهِ. Allah'ın izni olmadan kimse zaten ağzını açamıyor. Bitti, o dünyadaydı. Maliki yevmiddin. O günün tek sahibi Allah'tır. O gün sahip yok. O dünyada. La tefiye. Bu kadar olsa tamam diyor Peygamber Efendimiz. İş burada bitse yine iyi. Feyu'khazü min seyyiatihim. İyilikleri verildi, verildi, verildi. Bitti. İyilikler bitince bu sefer alacaklar var. 20-30 kişi var daha orada. Allah göstermesin. Rabbim hiçbirimizi bu duruma düşürmesin. Hiçbir mümini bu duruma düşürmesin Rabbimiz. Hiçbir Müslümanı. Sonra bu sefer alacaklıların günahları ona yüklenir. Alacakların günahları ona yüklenir. Şimdi arkadaşlar işte dedi Peygamber Efendimiz, Hâzâ huvel müflis. İflas eden kişi işte budur. Yoksa dünyada adam ticaret yaparken zarar etmiş. Sonra zarar edip de zaten zarar etmeden varlıklı olan insan var mı bu dünyada? Yok. Yani iyi tüccarlar hep zararla başlamıştır işe. Ondan sonra afet oldu, varlığını kaybetti. Yeter ki canın kaybolmasın. Depremde hayatlarını kaybeden kardeşlerimiz mal gidiyor gelir. Bugün yine eski hallerinde olmasalar bile elhamdülillah durumları iyidir. Onları elde edersin. Ama şimdi burada yapacak hiçbir şeyin yok. Bitti. Bitti. Şimdi orada 3 tane madde var arkadaşlar. Zulüm deyince aklımıza en önemlisi, bakın o birinci madde çok önemlidir. Aklımıza ne geliyor? Şimdi şöyle ufkumuzu biraz Kur'an-ı Kerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ufkumuzu şöyle bir açalım. Şöyle Kur'an'a doğru bir yolculuk yapalım.
Hemen aklımıza zulüm deyince babamız geliyor. Öz be öz babamız Hazreti Adem. Ne güzel babamız var bizim ya. Hazreti Adem Aleyhisselam'ın ünvanı nedir arkadaşlar? Safiyullah'tır. Tertemiz yani. Günahsız yani bakın. Günahsızdır. Günahsızdır. Buraya unutmayın bakın. Allah Teala bununla yetinmemiş. Bak, Peygamber Efendimiz bizim babamız değildir. Allah bunu Kur'an'da zikrediyor. مَا كَانَ مُحَمَّدٌ أَبَا أَحَدٍ مِنْ رِجَالِكُمْ. Muhammed içinizden birinin sallallahu aleyhi ve sellem babası değildir diyor. Ama Peygamber Efendimizin hanımları, söz oraya gelmiş ya bakın. Hanımları. Ve ezvacuhu ummahatuhum. Kur'an'da iki yerde. Peygamberin hanımları sizin annenizdir. Çok, çok önemli. Nedir anne arkadaşlar? Anne şefkattir. Ne güzel anneleriniz var. Şefkattir. Düştüğünüz zaman hani bir söz var. Ağlarsa anam ağlar. Gerisi yalan ağlar. Şimdi Allahu Teala peygamberin hanımlarını ağlatmaz. Bak. Çok sağlam yerlerden Rabbimiz tutturmuş. Elhamdülillah. Bunları görünce insan inan alnını secdeden kaldırmayası geliyor. Bu kadar büyük nimet bunlar. Babamız Hazreti Adem, annemiz Havva. Ne dedi Allahu Teala? Zulüm kelimesini arıyoruz. Kad zaleme hâzâ. Zulümle geldi diyor. Dedi ki ey Adem ve eşi cennete girin. Dilediğinizi yiyin için. Ve lâ takrabâ hâzihi şecera. Ama dedi şu ağaca dokunma, yaklaşmayın. Bakın yaklaşmayın. Kur'an-ı Kerim'de arkadaşlar bütün yasaklarda Allahu Teala bakın şöyle demiyor. Ve lâ te'kulû minhâ demiyor. Bu ağaçtan yemeyin demiyor Allahu Teala. Bu ağaca yaklaşmayın diyor. Zinada da aynı bakın. Ve lâ takrabu zina. Zina yaklaşmayın diyor. Ve lâ tef'alü zina demiyor. Zina yapmayın demiyor. Çünkü harama yaklaştığın zaman düşersin. Uçurumun kenarına varmayacaksın.
Uçurumun kenarına varırsan arkanda şeytan hazır. Oradan seni dayandığı zaman Allah korusun sıkıntı olur. Oraya hiç yaklaşmayacaksın. Haramlar uçurumdur. Haramlar uçurumdur. Bu ağaca dedi yaklaşmayın. İkisine söylüyor. Ve la takrabe, ikiniz de yaklaşmayın. İçinden şöyle geçirdiler. Ya Rabbi dediler. Peki biz bu ağaca yaklaşırsak ne olur? Fetekûne minezzâlimîn. Dikkat. Zalimlerden olursunuz dedi Allahu Teala. Zalimlerden olursunuz. Oradan gidiyoruz. Orada bir süreç var. Süreci tamamlıyoruz. Arkada şimdi Hazreti Adem Aleyhisselam'la Havva annemiz ağaçtan yediler. Cennetten çıkarıldılar. Dünyaya gönderildiler. Dünyada yaptıkları bir duayı Allahu Teala bize anlatıyor. Kâle, ikisi birden dedi. Rabbena zalemna enfusena. Aynı yerden bakın. Ya Rabbi biz kendimize zulmettik. Şimdi o süreç nasıl oldu? İblis bunu nasıl yaptı? Allahu Teala bunu Kur'an'da boşu boşuna anlatmıyor. Orada arkadaşlar çok önemli bir süreç var. İblis önce Hazreti Adem Aleyhisselam'a gitti. Kur'an'daki bakın sıralamayı zikrediyorum. Taha suresinde. Fevesvese ileyhi şeytan. Şeytan ona vesvese verdi. Yani konuştu. Hazreti Adem Aleyhisselam şeytanı muhatap aldı. Almayacak. Şeytanı muhatap almayacak. Bir aldın mı işini bitirir. Halbuki yukarıda Allahu Teala tembihte bulunmuştu. İnne hâzâ aduvvun leke ve li zevcike. Ey Adem, bu iblis var ya, senin de hanımının da ayrı ayrı zikretti. Senin de hanımının da düşmanıdır. فَلَا يُخْرِجَنَّكُمَا مِنَ الْجَنَّةِ. Tek derdi sizi cennetten etmektir. Sakın tuzağa düşmeyin. Feteşka. Sonra tekrar onu kazanmak için çektiğiniz sıkıntının haddi hesabı kalmaz. Dedi Allahu Teala. Tembihini yaptı. Hazreti Adem'e sokuldu. Ne dedi? Kale ya Adem. Ey Adem dedi. İsmiyle söylüyor. İsim çok önemlidir arkadaşlar. İnsanların tanıdıklarınızın isimlerini bilin.
4 yıl geçti, 5 yıl geçti, 6 yıl geçti. Bir insan duyduğu zaman en hoşuna giden şey ismidir. İsim çok önemlidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, peygamberlerin en büyük başarılarından birisi içinde bulundukları topluluğu isim olarak, soy isim olarak, yapı olarak, özellik olarak tanımalarıdır. Kadınıyla, erkeğiyle, çocuğuyla. Son derece mühimdir. Dedi ki, ya Adem, hel edulluke ala şeceretil huld. Bak dedi, ben sana ne gösteriyorum ey Adem dedi. Şu ağaç var ya dedi, şu ağaç. Bu ağaç dedi, ebedilik ağacı dedi. Bundan yerseniz, bakın o zaman dedi siz ölümsüz olursunuz. Şimdi eskiden anlatırlar, hani bir padişah varmış. Geliyor adam, işte diyor efendim ben diyor ölümsüzlük iksirini buldum, ilacını buldum. Adam ama diyor nasıl işte böyle anlatılıyor. Sahiden bakın anlatılıyor ama burada aynı hadiseyi yaşıyoruz. Ben diyor bu ağaç yediğiniz zaman ölümsüz olursunuz diyor. İnsanın arkadaşlar en zayıf olduğu yer burasıdır. Allah Teala çünkü insanı cennet için yaratmıştır ve cennet bakidir. Vel cennetu vel ahiretu hayrun ve ebqa. Cennet hayırlıdır ve sonsuzdur. Bakidir. Söyledi, bu bir anda olmadı. Öyle görünüyor hadise. Hazreti Adem düşünüyor, şey yapıyor. Aradan zaman geçti. Bu sefer tekrar geldi. Tekrar geldi şimdi. Bu sefer de dedi ki, ey Adem dedi, bak dedi, bu ağaç bir özelliği daha var bunun dedi. Nedir o? Ve mülkün la yabla. Bu dedi, sonsuz nimetlerin adıdır. Sonu olmayan bir saltanat, sonu olmayan bir varlığın adıdır dedi. Yediğiniz zaman sonsuz bir şekilde mal sahibi, mülk sahibi olursunuz dedi. Gitti. Aradan yine zaman geçti. Bu sefer üçüncü gelişinde ikisine birden konuştu. İkisine vesvese verdi.
Araf suresindeyiz bu sefer. Taha'daydık. Araf'a geldik şimdi. Fevesvese lehumeşşeytanu. Bakın ikisi zikrediliyor. Orada ileyhiydi. İkisine birden vesvese verdi bu sefer. Vurucu darbeyi yaptı burada. Öyle görünüyor. Çok iyi planlamış. İnsanı muhteşem bir şekilde tahlil etmiş bu iblis. Bizi öyle görünüyor. Bizi bizden iyi biliyor. İblis. Bu sefer geldi. İkisine verdi. Dedi ki وَقَالَ مَا نَهَاكُمَا رَبُّكُمَا عَنْ هَذِهِ الشَّجَرَةِ. Allah dedi bu ağacı size neden yasakladı biliyor musunuz? Onlar da neden dedi yani şimdi. İnsan sorar değil mi? Sorunca şimdi cevabı sen söylersin. Neden yasakladı? Neden yasakladı? Dedi ki قَالَ مَا نَهَاكُمَا رَبُّكُمَا عَنْ هَذِهِ الشَّجَرَةِ اَنْ تَكُونَا مَلَكَيْنِ. İki melek olmanızı engellemek için yasakladı. Dikkat. Melek. Şimdi melek deyince aklına geliyor arkadaşlar. Melek deyince bir kere bak. Şimdi Hazreti Adem Aleyhisselam, Havva annemiz niyetleri kötü değil. Bunu söyledi, peşinden yemini de yapıştırdı. Ve kâsemehumâ innî lekümâ leminen nâsihin dedi. Allah'a yeminle konuşuyorum dedi. Kâle febi'izzetike. Öyle diyor ya. Allah'ın izzetine konuşuyorum dedi. Ben sizin iyiliğinizi istiyorum dedi. Melek deyince ikisi de melek demek ne demek? Bir sürü şey söyleriz ama melek demek iki şey demek. Birincisi melekler la ya'sunallah ma emarahum. Asla yanlış yapmazlar. Günah işlemezler. Allah'ın emrine asla itiraz etmezler. Allahu Teala ne emrederse onu yaparlar. Bir kere günah işlemeyen demektir melek. İkincisi melek, yine Kur'an'da, bu sefer Enbiya suresinde يُسَبِّحُونَ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ لَا يَفْتُرُونَ. Bakın arkadaşlar çok enteresan bu. Meleklerin, yani Rabbimiz öyle diyor. Enbiya 2. sayfadayız. Gece gündüz bıkmadan, usanmadan, hiç aralıksız Allah'ı tesbih ederler. Melek demek bu. Onlar Hazreti Adem Aleyhisselam'la Havva annemiz buna sahip olmak istedi.
Ama karşılarındakinin bir anda kim olduğunu unuttular. Unuttular. Ve olan oldu. فَاَكَلَا مِنْهَا. İkisi birden yedi. İlginçtir arkadaşlar. Bak ikisi yedi. Hem Taha suresinde hem de Araf suresinde. فَلَمَّا ذَاقَ الشَّجَرَةَ. Ağaçtan tattılar. Allah Teala Havva annemize bir kelime söylemedi. Ne ayette var ne hadiste var. Ama Hazreti Adem'e çok ağır söyledi. Ne dedi? Taha'dayız. Ve asa Ademu rabbehu fegave. Ey Adem, asi oldun. Yolunu şaşırdın. Yanlış kişiyi dinledin. Şimdi Hristiyanlıkta arkadaşlar bakın yasak ağaçtan yiyen Havva annemizdir, kadındır. Tahrifi görüyor musunuz? Bak tahrifi. Kur'an'da, ayette, hadiste Havva annemize bir kelime yok. Allah Teala Hazreti Adem Aleyhisselam muhatap almıştır. Tembihi yaparken ikisine yapmıştır. Onun için Hristiyanlarda kadın kötüdür. Kötü olduğu için, günahkar olduğu için ondan doğan çocuklar da günahkardır. Vaftiz onun için yapılır. Hristiyanlıkta öyledir. Yahudilikte de öyledir. Yahudilikte kadın yasak ağaçtan yediği için hiçbir dini görevi yoktur. Bütün dini görevler ondan alınmıştır. Mahrum bırakılmış. Tek görev kocasına hizmet etmektir. Başka hiçbir şey yoktur. Sabilerde de öyledir. Yasak ağaçtan kadın yemiştir. Onun için onlar her gün vaftiz olur. Bir nehir kenarında bulunur. Kur'an'da Sabi'de geçer. Zekeriya Aleyhisselam peygamber olarak alırlar. İslam'da Allah Teala kadına bir kelime söylememiştir. Evet. Şimdi Havva annemizle Adem Aleyhisselam zulüm arkadaşlar. Bakın Allah'ın yasaklarını yapmak zulümdür. Nokta.
Rabbena zalemna enfusena ve illem tağfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Ya Rabbi hiç eğirip bükmeden. Peygamberlerin kaç tane peygamber zikredelim? Hepsi hiç sözü eğirip bükmeden söylemişlerdir. Hatta Hazreti Yunus Aleyhisselam direkt söylemiştir. Biz kendimize yani yazık ettik, zulmettik diyoruz. Yani onlara bizim söylerken öyle söylememiz doğru. Ama Hazreti Yunus Aleyhisselam diyor ki direkt İnni kuntu minez zalimin. Ben zalim oldum ya Rabbi diyor. Biz onu söylerken nefsime zulmettim olarak söylüyoruz. Kendime zulmettim. Ama direkt öyle söylüyor. Bize o yakışır. Ama o söylerken Allah Teala'ya böyle söylüyor. İkinci maddeye arkadaşlar zaman kalmadı. Haftaya nasip olursa inşallah oradan devam ederiz. Orası da zengin bir nokta. Rabbimiz Allah Teala lütfuyla, keremiyle, rahmetiyle babamız Hazreti Adem Aleyhisselam, annemiz Havva annemiz hatalarını, kusurlarını affettirmek için yalvardılar. Rabbimiz onları bağışladı, affetti. Üstelik Safiyullah tertemiz olarak bizlere tanıttı. Rabbimiz Allah Teala bizlere de hatalarımıza, kusurlarımıza, günahlarımıza tevbe ederek Estağfirullahel azim, Estağfirullahel azim, Estağfirullahel azim, El Kerim, El Rahim, Ellezî la ilahe illahu, El Hayyel Kayyum ve atubu ileyh, Et-tâibu minez-zenbi kemen lâ zenbe. Günahlarına tevbe eden hiç günah işlememiş gibidir. Günahlarından arındırdı. Böylece huzuruna tertemiz olarak varmayı Rabbimiz Allah Teala bizlere, ila nihai neslimize, bütün müminlere lütfeylesin, ikram eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.